Bekle. Al bunu. Bekle. Ye hadi. Aferin. Ye onu hadi. Bırak. Bekle. Bekle. Hadi ye. Aferin sana.
Niğde'nin Bor ilçesinde Golden Retriever cinsi dört yaşındaki Hera adlı köpek, şiddet olaylarına karşı savunmaya geçmesi, sigara veya küfür kelimelerini duyduğunda ve kendisine köpek denildiğinde havlayarak tepki göstermesiyle dikkat çekiyor.
Dövdü mü? Patine vurdu. Ne dedi döverken? Sen ne dedin? Otur hadi. Küfür mü ediyor sana? Küfür mü? Tamam tamam gel.
Hera'yı kırk beş günlükken öğrenciliği döneminde sahiplenen Halil İbrahim AŞAR, neredeyse yirmi dört saatini ilginç yetenekleriyle dikkat çeken köpeğiyle geçiriyor. Sahibiyle her gün çarşıya, parka giden, eve döndüklerinde ise oyuncak ayısıyla oynamayı çok seven Hera, Aşar'ın çaldığı gitara uluyarak eşlik ediyor.
Hadi oğlum.
Halil İbrahim AŞAR, çoğu insanın hayvanlara zarar verdiğini, Hera'nın zarar görmemesi ve yeteneklerinin ön plana çıkması için eğitmeye çalıştığını kaydetti.
Uyu. Uyu, yatıyor. Öl bir de oraya hadi. Öl bakayım bir. Öl. Kalk şimdi. Kalk. Kalk. Otur. Otur. Merhaba de. Bu canlılara zarar vermek isteyen birçok insan var. Bu yüzden hem onlardan zarar görmemesi için hem de e, Hera'nın yeteneklerini ön plana çıkarmak için. Hera, köpek mi diyor sana? Köpek mi diyor? Otur bir. İsmini kendi seçti. kırk beş günlüktü dediğim gibi. Ee, biz internetten köpek için isimler araştırdık. Yaklaşık otuz tane isim üç kere tekrarladık. Üçünde de sadece Hera deyince dönüp baktı. Hera olarak kaldı. Sürün, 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 sürün. Bekle.